Mekke-i Mükerreme'den herkese selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Yine Mekke'de bilgilendirici bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Sizlerin karşınızdayız. Evet, hemen Kabe'nin yanı başında acil sağlık hastanesi mevcut. Burası yeni inşa edilmiş, yeni oluşturulmuş, daha önce yoktu. Şimdi burayı size tanıtacağım. Tabii ki hastane içerisine giremeyeceğim ama e, kapısına kadar sizleri götürmüş olacağım. Şimdi şuraya bakıyorsunuz. üç nolu lavabo var. Erkek lavabosu. Şurası Abdülaziz kapısı. bir nolu Abdülaziz kapısı. Hemen şu köşede üç nolu erkek lavabosu. Onun arka tarafına geçtiğiniz zaman hemen bu Safva Otel'e şöyle bakın. Burası bu Saat Kulesi'nin yanındaki oteller. Burası normalde Ecyat garajına gidiyor. Ecyat bölgesindeki kalan servislerin çalıştığı bölge. Ve üç nolu lavabonun arkasına doğru yürüdüğünüz zaman hemen şöyle bir tabela sizi karşılıyor. Ecyat Emergency Hospital. Ecyat yedi yirmi dört Sağlık, Acil Sağlık Hastanesi. Az önce video çekmeden önce İçeriği gezdim. Ee, dolayısıyla size daha sağlıklı bilgi vere, verebilmek adına şöyle bakın, buradan rampadan gidiyorum. Burada sol tarafta Bodrum'a inerken Safva Otel'in alt kısmı burası. üç nolu lavabonun arkasındaki Safva Otel'in bodrum katına doğru yürüyoruz. Evet, gördüğünüz üzere Ecyat Tavariye diyor. Acil çıkış kapısı. Şöyle geldik. Hemen şurası. Daha önce size yukarıdaki çarşıları tanıtmıştım. Onun yürüyen merdivenleri, üst katta da yeme içme alanları vardı. Burayı da gezmiştim sizinle. Yeni bir video çekmiştim. üç dört gün önce burayla alakalı. Dikkatimi çekmemişti. Evet, şu anda şöyle doğruca yürüyorum. Bakın oradan girdim, sola döndüm. Doğruca yürüyorum. Eğer Ecyat bölgesinden geliyorsanız da bu otelin alt katlarındaki kapılardan girerek aşağı bodrum kata yürüyen merdivenler vasıtasıyla yürüyebilirsiniz. Burada rahatsızlanan umreciler ve hacılar acil sağlık hizmetleri sunuluyor. İçerisinde triyaj odaları, yoğun bakım servisleri ve birçok acil bakım hizmetleri söz konusu. Şu anda da bakın bir umreci rahatsızlanmış ihramıyla birlikte golf arabasıyla buraya kadar getirilmiş. Şurası bakın hastanenin giriş kısmı. Genç bir umreci kardeşimiz Rabbim şifalar ihsan eylesin. Buraya bu acil sağlık ekipleri tarafından haremin belli bölgelerinde çok sayıda bu şekilde acil sağlık hizmeti veren tavaf alanlarına yakın üst kısımlarda ve kapalı mekanların olduğu bölgelerde bu tür acil sağlık servisleri var. Bu servisler vasıtasıyla o bölgelerde ilk bakımları yapılıyor rahatsızlanan umrecilerin. Dolayısıyla orada eğer tansiyondur, şekerdir vesaire ufak bir şekilde ölçümlerle halledilebilecek bir şeyse orada tedavisini yapıp müdahaleyi yapıp e, onu bırakıyorlar. Ama eğer ağır bir müdahale gerektirecek bir durum varsa işte bu tür golf arabalarıyla bu acil sağlık hastanesine getiriyorlar. Safva Otel'in altındaki içeride dediğim gibi yoğun bakım üniteleri var, gözlem odaları var, iğne odaları var ve birçok acil servislerde görebileceğiniz bütün bakım servis hizmetleri mevcut. Zaten ağırlaşırsa da hasta buradan ambulansla daha büyük bir hastaneye sevk edilir. Peki buradan yararlanmanın şartı ne? Umre ve hac vizesine sahip olmak. İçeriği gezerken doktora da sormuştum e, yürürken buradaki sağlık hizmetleri ücretsiz mi diye. Eğer dedi umre ve hac vizeniz varsa buradaki sağlık hizmetleri ücretsiz ama diğer türlü farklı vize sahibine, farklı vizelere sahipseniz maalesef para ödemek zorunda kalacaksınız. Bana fulus dedi. Yani meccanen değil, bedava değil, e, para ödeyerek tedavi hizmeti satın almanız gerekiyor dedi. İşte bunu size burada tanıtmış oldum. Dolayısıyla eğer İngilizce biliyorsanız, Arapça biliyorsanız, derdinizi anlatabiliyorsanız veya beden vücut diliyle de en azından derdinizi dermanınızı anlatabilecek durumdaysanız, otelinize de uzaksanız ve acil sağlık hizmeti almanız gerekiyorsa zaten harem içerisindeki acil sağlık ekipleri, acil durumlara müdahale ekipleri sizlere müdahale eder ve e, ağır bir durumunuz varsa da sizi buraya getirirler. E, size her türlü yardımı yaparlar. E, eğer normal rahatsızlıklar varsa biliyorsunuz çok fazla klima ve benzeri rahatsızlıklardan kaynaklı yorgunluğa bağlı yine farklı rahatsızlıklar olup da burada sıcağın, yorgunluğun etkisiyle ortaya çıkabilecek durumlar olduğu zaman da e, Diyanet'in e, Darhadi dediğimiz Aziziye bölgesinin hemen giriş kısmında bir e, oteli var, merkez oteli var. Merkez otel içerisinde de işte e, sağlık katına çıktığınız zaman o sağlık katından Ücretsiz olarak faydalanabiliyorsunuz. Evet, burada görevliler sizlere yardımcı oluyor. Kameraya girmem yasak olduğu için o yüzden dikkat çeker. Ee, dışarıdan size anlatıyorum. Diyanet'in hastanesinde çekimledim. İnşallah onun çekimini de sizlere e, yükleyeceğim. Kanala yükleyeceğim. Oradan da umre ve hac vizesi sahipleri ücretsiz olarak faydalanabiliyorlar. İstisnai durumlarda e, farklı vize türlerine de hizmet verebiliyorlar. Dolayısıyla oraya da umreciler ve hacılar şirket sahipleri tarafından götürülüyor. Bir kısım şirket sahipleri ücretini umreci ve hacıdan alırken birçok şirket de ücretsiz bir şekilde bu hizmetleri umrecilere ve hacılara sunuyor. Dediğim gibi burası büyük bir bölüm. Ciddi anlamda birçok bölüm oluşturulmuş içeriye. Koridorda ilerlediğiniz zaman sağlı sollu ilerleyen bölümlerde iç kısımlara kadar çok donanımlı bir sağlık hastanesi, buraya acil sağlık hastanesi oluşturulmuş durumda. Şu yürüyen merdivenlerden çıkayım. O üç numaralı lavabonun arkasından geldim ben buraya. Şimdi de buradan yürüyen merdivenle Ecyat tarafına çıkalım. Ee, şöyle yavaş yavaş. Yürüyen merdivenden çıktıktan sonra sağlı sollu iki tarafta, sağ tarafa giderseniz Ecyat tarafına çıkıyorsunuz. Sol tarafa giderseniz de Mescid-i Haram tarafına çıkıyorsunuz. Bu kapılardan çıktığımız zaman da doğruca kendimizi iki numaralı lavaboların karşısında bulacağız. Hemen şimdi şu kapıdan çıktığım zaman siz de bunu daha net göreceksiniz. Amacımız sizlere buradaki olanakları anlatmak. Tabii ki vize türümüz buradaki imkanlardan faydalanmada etkili. Turist vizesiyle gelen kişiler ne yapacak belki? Onlar da biliyorsunuz o vizeyi alırken bir tane sigorta seçiyorlar ve sigorta vize ücreti yüksek çıkmasın diye de oradaki en ucuz fiyatı veren seçenekler arasındaki sigorta şirketlerinin sunmuş olduğu farklı isimlerin olduğu seçeneklerden en düşüğünü alıyorlar. Dolayısıyla o sigortada belli bir şeyi karşılıyor ama dediğim gibi tamamını karşılamıyor. Bakın karşımda iki numaralı erkek lavabosu var. Hemen karşısında da bir nolu bayan lavabosu var. Buralar en tenha yerler. İki katlı bodrum katlar ve giriş kat, aşağı kat olmak üzere iki kat yerin altında lavabolar mevcut. Buralarda daha rahat lavabolara ulaşım sağlayabilirsiniz.
üç numaralı lavabo erkekler arasından çok yoğun oluyor. Diğer tarafta dört numaralı lavabo şu an bakımda ama orası da yoğun oluyor. Ama bu bölgeye gelecekseniz bir ve iki nolu lavaboları erkek ve kadın bölümlerini kullanabilirsiniz. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Videolarımızı izleyip beğeni butonuna basarak yorumlarınızla bizlere katkı sağlayabilir. Henüz abone olmadıysanız da abone olarak desteğinizi bir kat daha artırabilirsiniz. Bunları niçin söylüyoruz? Siz bunları yaptığınız zaman bu kanaldaki içerikler YouTube tarafından daha fazla insana önerilecek ve daha fazla insanın bu tür videolarla bilgi edinmesi sağlanacaktır. Dolayısıyla amacımız diğer kanallardan farklı olarak magazinsel değil, daha çok bilgi ağırlıklı, sizlerin işinize yarayacak bilgiler çekmek. Görüşmek üzere, kalın sağlıcakla.